Merhaba hanımlar, Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Çeyizlerinize çok yakışacak olan bu modeli ister çeyizlik ister kendi yazmalarınızda ya da havlu kenarlarına yapabilirsiniz hanımlar. Örneğimin yapım aşamalarında şöyle yeşil rengimi kullanıyorum. Her zaman kullandığım altın başak ipim var arkadaşlar. Daha sonra şöyle suni ipek krem rengimi kullanacağım ve mavi rengimi de kullanacağım. Her renk yazmaların, her renk iplerle yapabilirsiniz örneğimizi. Gayet güzel bir model. Kanalıma arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone olup her gün yüklediğim yeni iğne oyası modellerinden faydalanabilirsiniz. Eğer zili aktif hale getirirseniz de hemen bildirim alırsınız ve örneklerimi görebilirsiniz arkadaşlar. Beni Canan İğne Oyaları Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz Instagram'da. Hanımlar, bugün YouTube'da yaptığım bütün videoların fotoğraflarını paylaşıyorum. Oradan da örnekler alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen örneğimize geçelim şimdi. Zürafamı çektim. Zürafa konusuyla ilgili de arkadaşlar tereddütleriniz varsa 208. videomu izleyerek bütün püf noktalarıyla zürafa yapımını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle zürafamı çektikten sonra arkadaşlar şimdi örneğimi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. İpimi bağlıyorum. Çift telli olarak ipimi bağladım. 4 tane zürafa yapacağım. Tek telli yapalım şöyle zürafalarımızı. 4 tane tabanını 4 tane zürafadan oluşan bir dağ yapacağız arkadaşlar ilk önce. Hemen bu ipimi keselim. Şimdi arkadaşlar ipimizi en başa alıyoruz. Şöyle ipimizi hafiften şöyle dikleştiriyoruz ki bolluk oluşmasın diye. Ve 3'e indiriyoruz. Eksilterek dağımızı yapacağız. Evet, bakın şöyle yaptık arkadaşlar. Tekrardan ipimizi en başa alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şuraya bir yuva oluşturacağız. Bu yuvamızın içerisine bir yaprak yapacağız. Yuvamı yaptım. Hemen yuvanın içerisine ipimi alıyorum.
Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine geçtim. Bir pırpır daha yapıyorum pırpırımın içine. Pırpırlı bir yaprak yapacağız arkadaşlar buraya. Şimdi aşağıya iniyorum kavisli bir şekilde. Tekrar yukarı ve buraya bir yaprak daha. Bir pırpır daha pardon. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Yine buraya pırpırımı yapıyorum. 4 tane pırpırdan oluşan bir yaprak yapacağım arkadaşlar. 4 tane düğüm olacak yani. Bir pırpır daha koyuyorum buraya. Aşağıya iniyorum arkadaşlar. Şimdi hanımlar bakın şöyle 2 tane kalmıştı burada. Şuraya iniyorum. Hanımlar buraya şimdi bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine tekrardan giriyorum. Yukarıya çıkıyorum. İçine bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi aşağıya iniyorum hanımlar. Bu çiçeğimizin dalını oluşturduk. Aşağıya ve buraya. Bakın şimdi burada bir zürafamız daha vardı. O zürafaya geçiyoruz. Aynı çiçeğimizin dalından bu tarafa da yapacağız bir tane. Hemen bir pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır. Yukarıya.
Üzerine bir pırpır daha. Tekrar yukarıya ve buraya bir pırpır. Ve tekrar aşağı iniyorum. Çiçeğimin dalını oluşturdum. Arkadaşlar şimdi tekrardan buraya bakın batacağız ve diğer yaprağımızı yapacağız burada. Şöyle küçük bir yuva oluşturuyoruz. Çeviriyorum. Yuvanın içerisine ipimi aldım. Buraya biraz önce yaptığım yaprağın aynısını yapıyorum. Küçük bir yaprak olacak. Pırpırlı 4 tane pırpırdan oluşan bir yaprak yapacağım. Ve örneğimizin ilk aşamasını bitireceğiz arkadaşlar. Video uzamasın, ben bunu bitireyim ve örneğimizin diğer aşamasına geçelim. Hanımlar ipimi aldım. Bakın burada pırpırlar bırakmıştık. Şöyle pırpırıma ipimi hemen bağlıyorum. Şimdi bir pırpır yapıyorum içine. Küçük bir pırpır yapıyorum. Üstüne ipimi alıyorum. Ve buraya, pardon arkadaşlar, şurayı iptal ediyorum. Geri alacağım. Evet hanımlar, ben unuttum. Hemen yukarıya çıktım. 2 tane pırpır yapacaktık arkadaşlar buraya. Ondan sonra yukarı çıkacaktık. Şimdi hemen ikinci pırpırımı da yaptım. Tekrardan hemen yukarıya çıkıyorum. Yine buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle kenarda duracak bu. Yanına yine yukarı çıkmak için küçük bir pırpır. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Ve içine giriyorum. Tekrar buraya küçük bir pırpır, yukarı çıkmak için bir pırpır. Yine yukarı çıkıyorum. Buraya bir pırpır.
Ve yukarı çıkmak için küçük bir pırpır. Bakalım 2, 4, 6 tane olacak arkadaşlar. 5 ya da 6 tane. 5'er tane yapmamız yeterli. 2, 4, 5 tane yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve ipimi burada keseceğim arkadaşlar. Hemen alıyorum ipimi. Örneğimi çeviriyorum arkadaşlar. Aynı yuvanın içerisine aynısından yapacağım. 2 pırpırla başlıyorum. 5 tane pırpır oluncaya kadar yapayım. Hanımlar ben biraz yükselteyim pırpırlarımı. Daha sonra göstereyim size ne aşamalardan geçecek. Hanımlar bakın bu tarafta da aynı şekilde pırpırlarımı yaptım. Şimdi son pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın arkadaşlar bakın şöyle. Şimdi ikisini birleştireceğim. Buradaki pırpırlarımın ikisini de birleştireceğim. Şöyle yapıyorum. Şuraya da bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve ipimi kesiyorum. Hanımlar bakın çift pırpırımı yaptım. Ve burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Daha sonra aynı işlemi farklı renkle buraya yapacağım arkadaşlar. Ben bunu da yapayım ve son halini size fiyat bilgisiyle göstereyim arkadaşlar. Hanımlar bakın aynısını bu tarafa da yaptım arkadaşlar. Şöyle birleştirdim ve örneğimizi bitirdik arkadaşlar. Gayet kibar, güzel, Çeyizlerinize çok yakışacak bir model olarak düşünüyorum arkadaşlar. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Yapım aşamaları da oldukça kolay. Hanımlar, fiyat bilgisine gelince sıklık ayarını siz kendiniz tabii ki ayarlayarak fiyatlandıracaksınız. 85 TL'den 80 TL'den fiyat vermeye başlayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni Canan'ın İğne Oyaları Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Fotoğraflarını paylaşıyorum arkadaşlar örneklerimin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.